Allah belanı. Uhu, video başlamış. Acayip şey yakalandım. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün şey yapacağız. Şu gördüğünüz bin iki yüz Robux'luk Dark Blade arkadaşlar. Şey, V iki yapacağız. Ama bunun için ilk önce şey yapmak lazım. E, üç yüz elli level olmak lazım. O yüzden e, gidip şu military bilmem neleri öldüreceğiz. Bu arada arkadaşlar benim normalde quick meyvem vardı ama sonra gittim, bu daha iyiymiş. Gittim buz yedim. Aslında karanlık falan da vardı da karanlığı şey karanlığı falan yedim. Onlar kötüydü, o yüzden şey yapmadım fazla. Şimdi arkadaşlar ben fazla uzatmadan e, hemen üç yüz elli level olup geleyim. Dur bakayım. Evet arkadaşlar bitirdim, üç yüz elli level oldum. Şimdi arkadaşlar buradan Middletown'a gitmemiz lazım, yani orta kasabaya. Ee, şimdi hemen şöyle Skylands'ımıza, ben öyle konuşamıyorum. Skylands'ımıza gidelim. Ee, zaten birinci şeyimiz de şurada. Buraya gidiliyordu herhalde. Ay, dur. Burayı böyle parçalıyoruz arkadaş. Parçalayamıyoruz arkadaşlar. Buranın parçalanması lazımdı. Küçük bir teknik aksaklık, bir dakika. Ha ama şeyi almadık değil mi? Biz görevi almadık. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan e, şunu V iki yapacağımız adama gidiyoruz. Vallahi hiç zor değil bu arada bu şey yapmak, bunu V iki yapmak hiç zor değil. Ee, bunu şey yapacağız arkadaşlar. Adını unuttum. Bunu V iki yapmak gerçekten çok kolay. Neydi? üç tane mektup var. Siz büyük bir ihtimal bulmuşsunuzdur onu. Onları görmüşsünüzdür de. Ee, işte onları aldıktan sonra bu V iki oluyor arkadaşlar. Oy! Arkadaşlar çok acayip güzel şeylerle karşılaştım şu anda arkadaşlar. Ee, şimdi Middletown'a gidiyoruz şu anda. Ee, Middletown'da şey yeşil e, kapılı bir tane ev var, oraya gideceğiz. Aha. Ee, Oh. Karpuz varmış arkadaşlar, ondan yedim. Ee, şeye gidiyoruz şimdi. Hemen şuraya herhalde, tam göremiyorum ama. Ha, şeye de az kalmış. Fruit açmama da az kalmış arkadaşlar. Ee, şimdi gidiyoruz hemen. Ee, çok az kaldı. Ee, hemen şöyle gidiyoruz. Bakın hiç şeye üşendim. Kendi bak kendi şarkımı veriyorum size. Gördünüz mü ne kadar iyi bir şeyim. Adını unuttum. Ne kadar iyi bir şey. Ne, neydi lan? YouTuber'ım. Arkadaşlar şimdi çatısı yeşil olan bir ev şu muydu? Evet şuydu. Ya işte çatısı yeşil olan bir şeydi. Şunun yanıydı. Evet şu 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 herhalde. Yok şu şu evet. Ben de tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Ben de bir tane videodan izledim de. Şunlardan bir tanesinin evin yanıydı ama. Bu muydu? Yok bu değil. Yani tek tek denemek istemiyorum ya. Oha bu da. Çüş. <laughs> Ha. V iki bu da var adamda. Hangisiydi? Bu muydu? Yeşil çay bu bu. Bu bu. Evet evet. Kardeşim beni alır mısın içeri? Allah rızası için. Allah rızası için al beni içeri. Nereye gidiyorsun? Beni içeri al. Ya ben bütün evleri tek tek denemek istemiyorum ama ya. Sana gidiyorum sana ya. Bu muydu? Ha bunun çatısı yeşilmiş zaten. Hemen şuna gidiyorum. Alright dur. Evet kardeşim. Respect me well. Bakalım X X. Ha. Kardeşim om evet evet. Evet kardeşim sen ne diyorsun? Ee, ne dediğin escape ne diyorsun oğlum? Ha yesterday şey diyor tam. Zaten internetten buldum ben de. Yanlış olmasının bu ne be? Yanlış olmasının olasılığı yok. Şimdi gidiyoruz şeye. Neredeydi bizim gemi? Heh. Gerçi gemiye gerek yok. Işınlanabilirim ama biz nereye gidecektik? Ee, bundan sonra Winter hemen şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Ve benim şeyin canı azalmış. Neden? Biri mi vurdu bunu? Neyse hemen gidelim şuraya. Orada yesterday. Arkadaşlar sıralaması iki üç iki üç iki iki bir iki öyle bir şeydi işte. Yani neyse ben bulurum bunu.
Yani yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra e, işte şu mektupları bulacağız. Sonra tekrar buna gelip e, bin iki yüz Robux'luk Dark Blade'imizi V iki yapacağız. E, V üçün videosu da sonra gelir büyük bir ihtimal. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Şu ortadaki şeyler ne ya? Şunları çok merak ettim hep. Üstüne üstüne de geldim, hiç değdim falan, hiçbir şey olmadı. Ne işe yarıyor onlar? On, e, bu, bu arada arkadaşlar e, yorumlara yazmayı unutmayın o şeyi. Bir de e, bu videoya bir otuz like gelirse yeni video geliyor. Yoksa yeni video yok. Çünkü beğeniler gerçekten yani birkaç kişi izliyor. Onlar da like atmıyor, abone olmuyor arkadaşlar. Gerçi yirmi beş aboneye de çıkıyor ama yine de artabiliriz yani her kanal gibi. Sonuçta Enes Batur'un da nasıl oldu? O da bizim gibi şeyle. Aha! Arkadaşım geldi. Dur hemen yazayım. Ha ama ilk şunu yapalım. Nedenini söyle. Yeniden ödeme. Nedenini söyle. Ee, yen, yeniden ödeme. Kardeşim sonra emin ol kardeşim. Ha nasıl yapılacağını bilmiyorum. Çocuk mentalitesi. Seni ha dur hemen söyleyeyim. Dur videodayım yazayım. Video Video Allah ben hiçbir şey yazamıyorum. Videodayım. Heh. Videodayım. Yanıma gel şey yap. Yanıma gel. Winter'dayım. Winter'dayım. Dur onu da yazayım. Blade V iki yapıyorum. Heh. Blade V iki yapıyorum. Şimdi hemen geri dönelim. Nasıl oldu hakkında hiç bilmiyorum. üç iki miydi? Onu da hatırlamıyorum ki. Onun I D iki. Yo, son bekliyor. Ha evet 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 tamam. Şimdi oldu, şimdi oldu, şimdi oldu. Olmadı. Şimdi şey yapıyoruz. Bana mı soruyor bu? Ha yok, bana sormuyormuş. Ee, bana soruyor zannettim. Şimdi ne diyorduk? üç iki bir şey diyorduk. Hiçbir şey hatırlamıyorum ki ya. Yeni ödeme. Hmm, onun I D iki K I D iki olmadı. Arkadaşlar ben şunun bir doğru yapılışına bakıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar doğrusunu <laughs> öğrendim geldim şimdi. Ben yanlış yapıyormuşum. Hemen şöyle gelelim. Bakayım para ha bir şey açıyor. Geç boş ver ya. Şu anda video çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar iki oluyor. üç oluyor. iki oluyor. iki oluyor.
İyi ver oluyor. Sonra tekrar buna basıyoruz. Tekrar buna basıyoruz. Tamam. Heh. Tamam arkadaşlar. Şimdik. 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 Çok iyi bir soru şimdik. Ee, iki tanesinin yerini biliyorum ama üçüncüsünün yeri hakkında hiçbir fikrim yok. Oğlum Alp. Bu kim lan? Ne dedi? Bir dakika, ne dedi? Ne? Ha, meyve meyve olaraktır inşallah. Meyve değil mi? Dur bir yazayım. <laughs> Acayip saçma olaylar dönüyor şu anda. Meyve değil mi? Kardeşim siz ne diyorsunuz? Ne oluyor? Bir dakika. Acayip saçma şeyler dönüyor şu anda. Quaresma benimle konuşuyor. Şimdi arkadaşlar ben gideyim notları alayım. Sevgide sana aşk olacak. <gasps> T Ş K Cenk. Bana mı diyor? Bana mı? Ta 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 hadi. Sana demedim. Bana bana mı ona mı? Kime veriyor? Yani en iyi arkadaşı benim Ripin'den aran. Umarım bana veriyordur. İki alp var. Ha. Ok. Tamam dur şunu yazayım. Tamam kanka. Dolandırıldım. <laughs> Ben bir de bu çocuğa şey alacağım arkadaşlar ya. Neydi? Ben buna bir de kitsini alacağım. Neyse ben hemen şu şeyleri alayım da bu arada video azıcık uzun olsun. O yüzden şey yapmayacağım. Zaten etlerken ben birkaç yerini keseceğim ama. Neyse benim adamla bir daha tanıştım. Mükemmel. Arkadaşlar birincisi şuradaydı. İkincisi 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 şeydeydi. Ee, şu yukarıda hmm, neydi? Skylands'taydı bir tanesi de. Ee, bir tanesini diğerini bilmiyorum. İkinize de mi? Ne? Bu ne anlatıyor kardeşim, bunu kapa ya. Bu acayip saçma ama belki bana bir şey derdi. Arkadaşlar bu arada bu Ripindra var ya, çok bu C üçe geçti bu geçen. Çok zengin, o yüzden kapatamıyorum, bir şeyler veriyor bana. Arkadaşlar birincisi şurada, ben saçma sapan onları bulmaya çalışmıştım. Belki içinden bir şey çıkar diye. Ee, şimdi gidelim. Ne diyorsunuz? Ben bunu kapatayım ya. Keşke kapatmasam mı? Neyse. Ee, hemen şuradan Dark Blade'imizi çekelim. Bir havamız da oluşsun hemen. Bu auramızı da bir açalım. Şimdi hazırım. Şurada da ne vardı? Şurada da bir tane sıralama vardı da ben onu da hileyle <laughs> yapıyordum aslında. Hemen şuraya gelelim. Gelmişken de bir boss'unu keselim.
Yeme o ne be? Hemen şöyle mesine gidelim. Şu arkadaydı arkadaşlar. Onun yerini biliyorum çünkü ben önceden şey yapmıştım ona. Hemen şöyle gidelim. Ee, şöyle şurada bir yerdeydi ama neredeydi? Ha şu, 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 şurada bir yerdeydi. Ha şurada. Şimdi biz bunu şöyle bin dilim yapabiliyoruz. Gerçi bu zaten Dark Blade ile yapılıyormuş ama. Keşke bunu kır. Arkadaşlar bunu şöyle de yapabiliyoruz ama ben üşeniyorum yapmaya ama ve lakin yapalım. Baby you can. Ee, şimdi bunu şöyle yapalım. İlerleyelim. Nereye gidiyorduk şimdi? Böyle gidiyorduk arkadaşlar ilk önce herhalde. Sonra bum yapıyorduk. Hiçbir şey olmuyordu. Bunu kırıyoruz. Sonra ilerliyoruz. Heh, doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ee, hemen şöyle açın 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 açın. Aç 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 aç. Evet tamam. Şimdi maviye gelince bu tarafa dönüyorduk. Şu, şu tarafta zaten bir şey yok. Heh. Şimdi burada bir yerde olması lazımdı. Zaten şurayı kırınca ortaya çıkacak. Hadi. Aha bulduk. Şimdi arkadaşlar bunu alıyoruz. Çünkü usta. Oh my god. No well I hate. Ben ne dedi hakkında hiç fikrim yok ya. Love letter üç. Ben üçten mi başladım be? Umarım bunun sırasıyla bir şey yoktur. Neyse hemen gidelim. Ha dur, gerçi direkt ışınlamam. Benim zaten şeyim oraya Skylands'te. Hemen gidelim. Ee, gidelim. Ha. Şimdik şimdik bir tanesi de burada. Ama ve lakin burada kırıl... Aa kırılıyormuş. Ee, ben kıramıyormuşum. Şimdi bunu alıyoruz ama şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ben bir tanesinin nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Tamam ikinciyi de aldık. Şimdi üçüncü... Allah belanı ya. Şimdi üçüncü nerede? Ee, üçüncü, üçüncü nerede olabilir şimdi? Mantıklı bir yer getirmeye çalışıyorum aklıma. Ben ona da bir bakıp geleyim arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar şimdi geldim buraya. E, nerede olduğunu öğrendim. Tekrar basmama gerek var mı hiçbir fikrim yok ama. Şimdi şöyle auramızı da açalım. Şimdi şöyle yok edelim. Tekrar bir tıklayalım, ne olur ne olmaz biz bunlara. Hemen şöyle oku diyelim. Oh my god. Tam accurate dedi. Ne demek olduğunu bilmiyorum ama. Ee, biri neredeydi? Biri şeydeydi. Arkadaşlar Winter'daydı. Winter'a gidiyoruz şimdi. Ee, Winter'ın o aldığımız yerin tam köşesindeymiş. Hemen şöyle gidelim. Winter neredeydi ki? Onu da hatırlamıyorum aslında. Ha şuradaymış tam. Hemen şu sloop'umuzu alalım. Hiç boşuna boşuna dört bin lira dört bin dolar harcayasım yok.
Önce gidelim. Ee, onu alalım. Sonra tekrar Middletown'a gideceğiz ve işimiz hallolmuş olacak. Ve artık Dark Blade'imiz V iki olmuş olacak. Hiçbir güç artışı yaşanıyor mu bilmiyorum ama şu şeyleri değişiyor. Özellikleri değişiyor. Onu biliyorum. Bindirimde kendi fırlatıyor. Normalde kesik atıyor. Kara hava vuruşunda köstebek gibi bir şey atıyor yere. Hemen şöyle gidelim. Herhalde şuradaydı. Evet. Zaten gözüküyor. Bu arada arkadaşlar normalde böyle gözükmüyor. Ben şeyi açtım şurada. Ya bilmeyenler için varsa ben bilmiyordum çünkü. Şu ayarlardan neredeydi? He. Grafik kalitesini fulluyorsunuz oradan o yüzden bu kadar fazla gözüküyor. Yoksa bu kadar gözükmüyor arkadaşlar. Bayağı dolmuş bu arada video. Şunu şöyle alak da ne olur ne olmaz size şey yapmasın. Şöyle gelsin. Heh. Her yeri görün. Magma Village'imize de sonra gideriz onu. Sonuçta üç yüz elli levelimiz olduk. Sanırım üç yüz elli levelden sonra gene mi magma? Ha, dört yüz level olunca farklı bir yer açılıyor değil mi? Sanırım arkadaşlar bundan sonra bu arada arkadaşlar C ikiye geçince ben şey yapacağım. Arkadaşıma kişisini alacağım. O da bana şey verecek, kontrol verecek. Çok güzel bir takas değil mi? Aslında şeyle alakası yok. Kontrol, kontrol sevdiğim için. Şey, az Jujutsu Kaisen izliyorum. Orada Ryoiki Tenkai yapıyorlar ya, onun gibi şey var. O alanı çok hoşuma gidiyor, açtığı alan. E, arkadaşlar o da şeydeymiş. E, şurada bir yerdeydi ama neredeydi tam, tam olarak hatırlamıyorum ama. E, zaten aa, şurada evet gördüm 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 şurada. At bunu buraya. Şurası arkadaşlar. Burayı deli uyu böyle arkadaşlarım. E, şimdi buraya böyle deyince buraya şöyle ediyoruz. Buraya atladığımızda mektubumuz burada. Çünkü usta. Yo bro, stay up bilmem bilmem ne. Okey. Evet, hepsini aldık. Umarım hiçbiri gitmemiştir. Eğer gittiyse çok kötü olur. Şimdi ben orayı tekrar kıracaktım değil mi? Şimdi yok ol. Evet. Şimdi arkadaşlar Middletown'a geri dönüyoruz ve işi bitiriyoruz. Aslında yirmi iki dakikalık olabilir miymiş? Olamazmış. Benim izlediğim dakikada sekiz dakika yapmıştı. Sanırım ben azıcık şeyim, yapamıyorum. Biner misin şuraya? Bak bota bile binemiyorum arkadaş, bu nasıl bir şey ya? Middletown şu mu? He şuymuş. Hemen gidelim buraya. Bu arada arkadaşlar ben İngilizcesini söylüyorum. Normalde orta kasaba da. Aslında orta kasaba da değil. Şey, çeviride üç milyon kere arattıktan sonra gelen şey. Bu arada arkadaşlar bir de o kontrol kullanan biriyle mi alakalı bilmiyorum ama bir ara bütün adaların etrafında böyle çember vardı. Şey e, neydi? Kontrolün yaptığı şeylerden, alanlardan. Ama bütün adalarda. O niye oluyor? Yazabilir misiniz? İşte ben de oyuna yeni başlamış sayılırım. Daha yeni üç yüz elli level oldum.
Ee, şimdi hemen gidiyoruz buraya. Hatta burada ben şeyi yanlış yapmışım. Neydi? Şurada koyu yeşilmiş. Ben normal sarı yeşil zannediyordum da. Koyu yeşil bir tane. Aha şuydu herhalde. Yok bu değil. Bu değil bu değil. Arkada bir taneydi koyu yeşil. Ha şu şu. Ben şey zannettim. Sade full e, su yeşili falan zannettim de. Normal yeşilmiş. Hemen buraya giriyoruz. Girdik. Ve sonunda Robot Mega diyorum ki Crimson bir şeyler bir şeyler. Hadi. Ne dedin? Hiçbir şey anlamadım. Hepsini toplayamadım mı be? Bakayım. Yuhu! Ya evet yaptık arkadaşlar, başardık. Dur şimdi ben şu arkadaşıma da bir hava atayım da. Ee, bu hala oyunda mı ki bakalım. Oyunda mısın kardeşim? Bakalım. E, yok gitmiş. Ben ona yarın ben ona okulda hava at, havamı atarım zaten. Şey yapmayın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulun, bulunmaktayız. Görüşürüz. Allah'a emanet.